Elmalı ilçemizin Yuva Mahallesi'ndeyiz. Daha önceki parkımız atıl durumdaydı ve gerekli yazışmalar üzerine öğrencilerimizin zamanlarını kaliteli geçirebilmesi maksadıyla yenileme çalışmalarını yaptık. Şu anda parkımızın kurulumunu gerçekleştirdik.
Önceki parklarımız çok kötüydü. Bu bir ihtiyaçtı çocuklarımız için çok önemliydi. Ama çocuklarımız da mutlu olacak. Biz de mutlu olduk mahallemiz adına. Muhittin Başkanıma, mahallem ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımız bu park sayesinde güvenli oyun oynayacaklar.
Yuva Mahallemizdeki çocuklarımıza hayırlı olsun diliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.